Burada Jandarma Genel Komutanlığı'nın teknolojik olarak geldiği noktayı vatandaşlarımıza tanıtmak istiyoruz. Bunların birincisi JEMUS, Jandarma Entegre Muhabere Bilgi Sistemleri. Son depremde de gündeme gelen bir sistem. Şu anda biz bunu kamu haberleşmesinin platformu, altyapısı olarak tüm kamuya açmak istiyoruz. 9 şiddetinde depreme dayanıklı. Kendi sitelerimizi kendimiz kurduk. Şu anda 1000. sitemizi kurmak üzereyiz, tekrarlayıcı merkezimizi. Bu tekrarlayıcı merkezlerimizde 2500 litre mazot var, 2 ayrı jeneratör var. Elektrik kesildiğinde kesintisiz olarak 40 gün tüm Türkiye'de haberleşmeyi sağlayabiliyoruz. Son Kahramanmaraş üslü depremde ayakta kalan tek haberleşme sistemiydi. GSM şirketleri maalesef binalara veya diğer kamu kuruluşlarının çatılarına kurdukları baz istasyonları depremde hasar görünce bizim sistemlerimiz kendini, rüştünü ispat etti, ayakta kaldı. Çünkü 9 şiddetinde depreme dayanıklı, 180 kilometre hızla esen rüzgara dayanıklı siteler kurduk. Kesintisiz haberleşme sağlıyoruz. JEMUS'un bir diğer özelliği de Edirne'deki bir telsiz, Hakkari'deki bir el telsiziyle görüşebiliyor. Depremde Ankara'da İçişleri Bakanlığımızın GAMER merkezinden depremden 10 dakika sonra tüm deprem bölgesindeki hasar durumunu JEMUS telsiz üzerinden aldık. Yine illerde JEMUS sistemi ayakta kaldığı için vatandaşlarımıza çok daha hizmet verdi. Hasar olan ilçelere süratle birliklerimiz intikal etti. Bu sistemimiz şu anda kamuda Sağlık Bakanlığı tarafından, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Orman Bakanlığı, Devlet Demiryolları tarafından kullanılıyor. Karayollarıyla sözleşme aşamasındayız. Onları da bu kamu haberleşme altyapısına dahil etmek için çalışmalarımız sürüyor. Tamamen yerli ve milli teknolojiyle Aselsan ile birlikte geliştirdik. Aselsan'a kendi düşüncelerimizi aktardık. Onlar da bizim bu aktardığımız düşünceler doğrultusunda her geçen gün bunu geliştirdi. Bununla birlikte %95 Türkiye yüz ölçümünün %95'ini kapsıyoruz. 81 ilin 74'ünde tamamladık. Son 7 ilimiz kaldı. Onda da kurulum çalışmaları devam ediyor. Ölü bölgelerimizde drone rolelerle gördüğünüz gibi drone role geliştirdik. Drone roleye rolelerimizi koyduk ve ölü bölgelerimizde onun üzerinden haberleşiyoruz. Şu anda burada bir el telsizimizle Şırnak'la haberleşebilirsiniz. Bunu yaklaşık 20 yıl önce başladık. Batıdan başladık, doğuya doğru gidiyoruz. Ancak ilk başladığımız günün teknolojisiyle bugünün teknolojisi çok daha farklı. Her geçen gün yeni yetenekler kazandırıyoruz ve geriye dönüp ilk kurduğumuz sistemlere de bunu monte ediyoruz. Akıllı yol kontrol noktaları. Akıllı yol kontrol noktalarında öncelikle kameralarımız plakayı okuyor. Veri tabanına gidiyoruz, plaka sahibinin yüzüne bakıyoruz. Sonra tekrar dönüyoruz milisaniyeler içinde. Aracı kullanan kişiler aracın üzerine kayıtlı olduğu kişi mi? Plaka aranıyorsa, aracın sahibi aranıyorsa ya da aracı kullanan kişi araç sahibi değilse 150 metre ileride yol kontrol noktamıza alarm veriyor. Bu gelen araç bir bakın arayın diye. Sonra şahsı durduruyoruz. Eğer tabi bunda kiralık araçları, otobüs şirketlerini ve benzeri gibi başkası tarafından kullanılan araçlara bu alarm verilmiyor. Sadece özel araçlara veriliyor. Böylelikle vatandaşlarımızı rahatsız etmeden yol kontrol noktalarında çalıntı araç veya hacizli araç veya araç sahibi aranıyorsa o kişileri durdurup gerekli işlemleri yapıyoruz. Bu akıllı yol kontrol noktası Türkiye'nin belli noktalarına kurduk. Sayımızı artıracağız. Bir diğeri jandarma KGYS dediğimiz sistem. Burada yüz tanıma çalışıyoruz. Aranan kişiyi, bunun da kurulumlarını birkaç ilimize yaptık. Süratle şu anda diğer illerimize kuruluma devam ediyoruz. Bizler kırsalda olduğumuz için enerji ihtiyacımız oluyor. Enerji ihtiyacımızı da akıllı direklerden, güneş panelli direklerden sağlıyoruz. Enerjiden bağımsız üzerindeki kameraları ve görüntüleri aktaracak sistemlerin enerjisini Direkt kendisi üretiyor. Kışın dahi verim alıyoruz. Çünkü yerdeki su birikintisinden ya da kar yağdığında karın yansımalarından kendini şarj ediyor. Bu sistemle suç ve suçlularla mücadelemizi etkin bir şekilde sürdüreceğiz. Aranan bir kişiyi veri tabanına fotoğrafını yüklediğimizde o kişi en son nerede görülmüş veya geriye dönük analiz yaptığımızda hangi evden çıkmış, hangi taksiye binmiş bunları tespit edebiliyoruz. Yine bu sistemle aranan araçları da tespit edebiliyoruz. Böylelikle teknolojiyi yoğun kullanarak terör ve suçlularla çok daha kısa sürede mücadele edip suçluların yakalanmasını sağlayacağız inşallah.